Herkese yeniden merhaba.
Herkese yeniden merhaba.
Yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayız. Hazır Kübra ile bir araya gelmişken bir soru cevap videosu çekelim. Birlikte bir videomuz olsun dedik.
Uzun bir aradan sonra.
Evet.
Gerçi vloglarda bayağı bir aradayız <laughs> ama olsun.
Bir aradayız. <laughs> Biz normalde de bir aradayız.
Video. <laughs> Son bir aydır.
<laughs> Ama herhangi bir üretime geçen yok.
Evet. <laughs> Neyse şimdi geçiyoruz sorularla.
<laughs>
Ben o zaman hemen başlıyorum. Simay sormuş. Okul hayatınız bitince yapmak istedikleriniz neler? Kübra şu an mezun neler yapıyor? <laughs> Okul hayatınız bitince yapmak istedikleriniz neler? Önce sen onu cevapla. <laughs>
Okul hayatımız bitince. Ben de bilmiyorum ya. Genelde bu tarz sorular geldiğinde önce bir okul bitsin, ondan sonra bakar karar veririz diyorum.
Gizem'de şey var. Mesela Gizem normalde şu an 3. sınıfta ama bu yazdan itibaren böyle bütün arkadaşları mezun olduğu için iş arama stresini 2. sınıfın sonunda başladı.
<laughs> Evet.
O yüzden biraz stresli ama bir yerden sonra benden de gördüğünüz üzere Kübra şu an mezun ne yapıyor? Bir yerden sonra akışına bırakıyorsunuz. Böyle enteresan bir şekilde ben hiçbir şeye başvurmuyorum çünkü ekonomik kriz sebebiyle ilan bile yok zaten. Şu anda İngilizce çalışmaya çalışıyorum. Çünkü Van Türkiye mülakatında böyle mülakatın yarısından ondan sonra İngilizce devam edelim dediler. Ben de böyle hani evet İngilizce bölüm okudum ama mülakat esnasında biraz heyecanlanıyorum, böyle yanaklarım falan kızarıyor. Yüzüme bir ateş. Bunlar olmasın diye İngilizce çalışmaya çalışıyorum. Böyle devam ediyor.
Yani çok güzel.
Fatma sormuş. Fransızca dizi ve YouTube kanalı önerebilir misiniz acaba?
Fransızca dizi, ben bir tane şey videosu çektim zaten. Bu Netflix'te izlediğim dizileri böyle hem bilgisayardan ekran görüntüsünü alıp hem de bir yandan da video çekip anlattığım bir video çekmek istiyorum.
Yani burada cevaplamayacak mısın sen?
Nelerdir. Hayır, burada cevaplayacağım diye. <laughs> Belki çekmem çünkü. <laughs> %10 diye bir dizi var Netflix'te. Pardon, Menajerimi Arayın. %10 değil. Menajerimi Arayın Dipursan diye geçiyor. O yüzden %10 dedim. Bir Fransız dizisi, bir ajansta geçiyor. Bunu defalarca anlattım zaten. Kübra artık ezberli diziyi. Mini dizi gibi bir şey. 3 sezon, 3. sezon daha gelmedi, gelecek. O diziyi tavsiye ederim Fransız dizisi bakımından. YouTube kanalı olarak da Pasaj TV'yi tavsiye ederim. Paris'te yaşayan bir grup öğrencinin oluşturduğu bir kanal. Hem Türkçe kanalları var hem Fransızca kanalları var. Türkçe kanallarında aynı zamanda Fransızca dersi veriyorlar. Ve aynı zamanda Paris'teki kendi hayatlarından bahsediyorlar. Orada işte gittikleri restoranlardan gurme videolar falan çekiyorlar, vloglar çekiyorlar. Aynı zamanda orada gelişen olaylara yönelik videolar çekiyorlar. Mesela son zamanlarda işte bu sarı yeleklilerle ilgili birebir olarak gözlemledikleri şeyleri anlatıyorlar. Bir de Fransızca kanalları var. Eğer Fransızca biliyorsanız ya da bilip de geliştirmek istiyorsanız onu da tavsiye ederim. Orada bazen Fransız arkadaşlarıyla, bazen Türk arkadaşlarıyla ortak böyle Fransızca konuşup farklı farklı konularda videolar çekiyorlar. Pasaj TV'yi tavsiye ederim.
Ceren Adakan. Okul, kurs, iş vesaire derken kitap okumaya nasıl vakit yaratıyorsunuz demiş.
Pardon.
Şöyle hani boş zamanlarımızda kitap okuyoruz muhabbetini zaten biz çok sevmiyoruz. Bunun için ayrıca bir zaman yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü kitap okumak böyle bir aktivite değil. Yani boş zaman aktivitesi değil.
Hı hı.
Ama normale göre, yani eski zamanlara göre şu an daha kısa zamanlar ayırmak zorunda kalıyoruz.
Daha az.
Çünkü zaten var olan zaman bize de yetmiyor.
Yetmiyor.
Ama bir şekilde yetiriyoruz ya. Yani ben mesela en son şey yaptım. Artık böyle hani okumak için, çünkü ışık falan da problem oluyor odada. Böyle fotoğrafını falan çekip işte telefona falan okumaya çalışıyorum. Çünkü buradan daha seri okunabiliyor.
Çok mantıklı.
EPUB olarak bulduğum kitaplar var. Onları böyle şey yapıyorum.
Şahane. Ben son zamanlarda şey yapıyorum.
Korsan.
Çok fazla toplu taşımada okumaya başladım. Yani 10 dakika yol gidiyorsam bile 10 dakikada mutlaka bir iki sayfa okumaya çalışıyorum.
Çünkü aslında en değerlendirilebilir zamanlar onlar oluyor.
Evet. Evet.
Nazlı hangi okulda hangi bölümde okuyorsunuz demiş.
Ben okul söylemek zorunda mıyız ya?
Evet Gizem. Gizem işte Fransa'dan Türkiye'ye döneceği zaman hangi üniversiteye geçeceğini falan konuşuyoruz biz orada. Galatasaray Üniversitesi'ne geliyorum dedi. Galatasaray Üniversitesi'nde okuyor şu anda. Ben bayağı özel mi devlet mi diye sormuştum. <laughs> Böyle bir karışıklık yaşanıyor.
Evet, onun lakırdısı ve dalgası çok <laughs> geçiliyor ve dönüyor. Galatasaray Üniversitesi'nde Fransız Dili ve Edebiyatı okuyorum ben.
Ben Anadolu Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği mezunuyum. Geçen ay mezun oldum. Bitti artık.
Ne güzel. Darısı hepimizin başına.
Okuduğunuz kitap isimlerini kaydettiğiniz bir program var mı? Takibini nasıl yapıyorsunuz demiş. Lütfü Duman olduğunu düşünüyorum. Şöyle benim bunun için tuttuğum bir defter var. 3 yıldır bunları bir deftere kaydediyorum böyle gün gün. Yani ne zaman başladım, ne zaman bitirdim onu yazıyorum. Bence çok daha güzel oluyor ama bir program olarak yok. Goodreads kullanıyorlar ama biz bir türlü alışamadık.
Yani biz çok kullandık. <laughs> Evet, alışamadık. Şöyle vallahi yine de defter konusunda çok hayranım. Ben <laughs> bu yıl hedefim de geçen sene sonunda işte favorilerimi attığım videoda artık defter kullanacağım.
Bu yıl hedefim de
Bütün izlediğim filmleri, okuduğum kitapların hepsini yazacağım demişim. Bu sene 2018'in sonuna geldik. Ortada öyle bir şey yok.
<laughs> yok.
Ben başucumdaki konsoldan takip ediyorum. Ne okuyorum acaba <laughs> diye.
Gerçekten dolu orası. Aslı ile hala görüşüyor musunuz Kübra? Burayla alakası yok sorumun ama kusura bakmayın. Tabii ki kusurluk bir durumu yok. Bu benim Twitter'la ilgili bir durum. Aslı ile hala görüşüyoruz. Hatta az önce görüştük. Sen Anlat Karadeniz'in son bölümünü izlemedim ben ve bir sürede izlemeyi düşünmüyorum. Asude artık izleyebilirsin diyene kadar bunu konuştuk. Çünkü neyse, Sen Anlat Karadeniz'e girmiyorum. Girince çıkamıyorum. <laughs>
Girelim. Çünkü işte alabilirsin ya. Hadi sen değişiklikler olur.
Çünkü senarist değişti ve o senarist benim daha önce çok severek böyle bayılarak izlediğim bir dizinin senaristi olmuştu ve karakterleri çok fazla değiştiriyor. Başta böyle çok güzelmiş gibi geliyor ama karakterlerin o değişim bir süre sonra çok itici bir hal alıyor. Şu anda rezil bir durumda ki Ulaş Tunaztepe aşkın bilmeyen yok. Ona rağmen izlemiyorum yani. Fragmanlarıyla takip ediyorum.
<laughs>
Kitap okumaya kaç yaşında başladınız demiş.
Ben yaşı bilmiyorum. Eminim okumayı söktüğümüz zaman öyle bir şey oluyor herhalde.
<laughs> Şimdi ona güldüm az önce.
Yaşı.
Öyle bir espri yapacaktım ama çok güleş olur <laughs> diye. Yapmadım ve sen ciddi söyledin. İyi geceler baba.
Kendi kendine.
Sen çok ciddi söyledin.
Biz kaçta kalkacağız? Kaçta kalkacağız?
5.50, 5.40'da buradan çıkarsın. Çıkarız ya, ben de geleceğim.
5.40.
5.40'da araba aşağıda olmamız lazım.
Bir teker döner.
Teker döner. Ben şöyle bir şey hatırlıyorum. 3. sınıftaydık ve hocamız düzenli olarak her hafta bir kitap okuma ödevi veriyordu. O yüzden aslında bir tık orada başladı. Ama asıl okuma sürecim benim lise 2, lise 3 zamanı bu Alacakaranlık serisiyle başlayan dönem.
Of ben o zamanlar çok artmıştı. Ortaokul civarıydı. Tabii canım, evet o aralardı.
Olur çünkü ilk mezun.
Neler neler okudum. Hani Alacakaranlık'tan Alacakaranlıklardan Canan Tanlar'a geniş bir yelpaze.
Aslında öyle İpek Ongunlar falan.
İpek Ongunlar.
Tabii onlar da 7. sınıfa geliyor. Ya bu aslında okumayı sökünce <laughs> olacağım bir süreç.
Onlar da var. İlkokula da o kadar gidiyor.
Şengün'e teşekkür ediyoruz ve Gizem Senadaş'ını sormuş. İkinizin farklı zamanlarda okuyup aynı duyguları hissettiğiniz bir kitap var mı ya da kitaplar? Bu soru sorulunca aklıma ilk Sema Kaygusuz geliyor.
Of, sarı tüy müydü? Neydi Kübra o? Kabuk. Ya kabuk değil. Ne zamanlarıydı?
Bilmem ne ve tüy zamanları.
Tüylü bir şey zamanları. Evet.
Evet, öyle bir şey vardı. Doyma noktasında vardı ama doyma noktasında önce de var.
Çok iyiydi.
Neydi ilk okuduğumuz? Sandık Lekesi. Sandık Lekesi'nin.
Ama onu birlikte okuduk sanki. Bir şey birlikte okuduk. Sarı Duvar hakkında bayağı bir konuşmuştuk ya.
Tamam, o sandık lekesi. O zaman doyma noktasında sonradan hissettik. Bu Ardıç Kuşu falan hikayesi.
Evet. Evet, onu ben bu sene okudum abi.
Şey de var, başka dillerin şarkısı da var.
Şarkısı, evet.
Fil Çirpi Eden zaten fix.
Fil Çipi, evet.
Onun dışı. Gerçi onu aynı zamanda okuduk.
Sadece bir gün de var sanki. Onu da bir sene farklı zamanlarda okuduk.
Sadece bir günde, evet. O da bayağı güzel. Gail Forman'ın çok güzel bir kitabı. Vardır Hasan Toptaş.
Yalnızlıklar, Hasan Ali Toptaş'ın.
Ben bir Gürgen'de alayım. Ben senden çok sonra okudum ama çok çok iyi.
Evet.
Çok iyi, güzeldi.
Benim için Murat Munganlar genelde hep senden sonra okudum. Yaz Gece.
<laughs> Kitapla bakarak konuşmam.
Bakarak, evet, kitaplara bakarak konuşuyoruz.
<laughs>
Döndük şu anda oraya.
Matt Journey şey demiş. 2019'daki Ankara Kitap Fuarı'na geliyor musunuz? 2019'daki Ankara Kitap Fuarı'na gelmeyi çok istiyoruz ama söyleşi yaparak mı geleceğiz, nasıl geleceğimiz henüz belli değil.
Olur.
Elif Arzu'lu konuşmalarımızı da henüz bitirmedik. 20-30 dakikalık kahve molası videosu gelir mi yakında demiş yine aynı kişi.
20-30 dakikalık.
Bu 20-30 dakikalık videolarla ilgili şöyle bir durum söz konusu ki bugün mesela ilk söyleşinin fuar videosunu editledik ki 3 günlük bir videoydu.
Bir Bir ay boyunca <laughs>
<laughs> Editi bir ay sürdü ve video sonunda 18 dakika falandı. Ben böyle Gizem'e burası çok uzun olmuş, buraya da kıs, buraya da kıs, buraya da kıs derken en son 15'te kapattık.
Evet. Evet.
Yani 20-30 dakikayı bizim izlerken bazen tahammülümüz olmuyor. O yüzden mümkün olduğunca öyle yayınlamamaya çalışıyoruz.
Evet. Kaldı ki Kübra'da fiber internet var. Ben diyor ben kangren oluyorum o videoyu yüklerken.
Lütfen.
<laughs> O yüzden Zor.
Gelmeyecek. <laughs> Hayal dünyam ve kitaplarım bize kalp göndermiş. Biz de ona da teşekkür ediyoruz. Günün birinde kitap yazmayı düşünür müsünüz? Demiş Gözde.
Ya o geçen bu Eskişehir söyleşisinde de böyle bir soru geldi.
Eskişehir söyleşisinde geldi.
Ya çok böyle kesin konuşmak da pek istemiyoruz ama
Ya sen zaten Fransız dili ve edebiyatı okuyorsun. Yani edebiyatla sürekli iç içe olduğun için kesin konuşma.
yani kitap <laughs> yazmak. Hani yazmak farklı bir şey. Onun ne bileyim farklı bir şey var.
Hayır mesela bize göre daha çok istiyor olabilirsin, anladın mı? Yani ben hobi olarak iç içeyim kitaplarla. Sen meslek olarak da iç içesin. Ben mesela hayatımın 6 saatinde mühendislik yaparken yarım saatinde kitaplar yapıyorum. Sen iş olarak da kitaplarla olduğun için daha çok düşünebilirsin.
Yani daha okuduğum için daha iş olarak bakalım olacak mı, olmayacak mı, olabilecek mi, olamayacak mı?
Ne olacak?
Ben de çok kestiremiyorum.
Fransızca dersleri vererek hayatına devam edebilirsin.
Evet, kitapta hiç bilgisi olmuyor. Ya da bir kurumsalda anlaşmalar çevirerek
Evet. Sözleşmeleri çevirelim.
beyaz yakalar. Ay şu an.
<laughs> Neyse konu bayağı dışına çıktı.
Dur dur bir dakika, konu nereye geldik? Ha, Eskişehir fuarında da böyle bir soru gelmişti. Şöyle bir şey oluyor. Böyle zaman geçtikçe masanın başına oturup hadi ben bunu yazayım işte. Ya onda karar vermekte çok zorluk çekiyorsunuz bence. Ve böyle güzel ve iyi kitaplar okudukça da ya ben mi yapacağım? Hani bu bana mı düşüyor? Kafasına gelip o sorgulamaya da geçiyorsunuz. Ya ikimiz aslında yazmayı seviyoruz. Yani kurgu değil. En azından kendi düşüncelerimizi ya da kendi duygularımızı deftere kaydetmeyi seviyoruz. Ben daha saklı tutmayı tercih ediyorum. Evet.
Ben geçen mesela bir dergi editörlerinden birine seriden bahsetmiştim. Çok hatta bu seninle konuştuğumuz bu kadın hikayeleri serisi var ya. Yani çok istediğimiz şeyler var ama hani bu sürekli kitap okuyorsunuz, sürekli bir şeyleri eleştiriyorsunuz.
Evet.
Bir süre sonra kendiniz kendinizi eleştire eleştire çıkardığınız sonucu da beğenmiyorsunuz.
Hiçbir şey kalmıyor ortaya. Evet.
Kendinizi saklıyorsunuz o yüzden öyle bir süreçteyiz. Cansu Mutlu nasıl tanıştınız diye sorsam demiş.
Bundan bir sürü geldi bu arada. Nasıl?
Şöyle söyleyeyim. Birkaç kişi <laughs> nasıl tanıştığımız, nasıl bir araya geldiğimizle ilgili soru sormuş. Bununla ilgili hemen çok kısa bir açıklama yapacak olursak.
Biz kuzendik falan. <laughs>
Yapma inanıyorlar <laughs> bence. Şöyle ki ben Baldanberi bloğunu önce web sayfası olarak tasarlamıştım ve kurmuştum. Ama orada böyle yazarlarla falan röportaja başladım bir süre sonra. Önce dizi ve oyuncularla ilerleyen bir alanda. Sonra yazarlarla röportaja başladım. Sonra Gizem'le birlikte Baldanberi böyle bir dergi gibi, yani bu röportajları yayınladığımız bir dergi gibi yayınlamaya başladık. Derken bloglardan Instagram'a, Instagram'dan YouTube'a zaten hayat bu şekilde evrildi. Biz de bu sürecin içerisinde bunları takip ettik. Bollywood'dan izlediğiniz film var mı? Amerikan'ı çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz Elif'ciğim.
Evet.
Benim var bir tane, şu an adını...
Bir film vardı. Film asla hatırlamayacağım ama Beren Saat ve Uğur Yücel birlikte tekrar canlandırarak çektiler onu.
Ha, kız kardeş, iki kız.
Kız görmüyor hocası.
Kör.
Bir tane başka bir film daha var. Onu da Netflix'te izledim. Bir psikologla bir kızın ilişkisini anlatıyordu. O çok güzeldi.
İsimleri şuraya bir yere koyalım. Ben bir tane izlemiştim.
Filmin ismi kesinlikle yok aklımda.
Ama albümün sonu çok kötü bitiyordu. Efsane kötü. Annemle ağlaya ağlaya öldük.
Allah.
Sen çok özelsin galiba Türkçesi.
Ha.
Bir böyle Refika'daki olan şey onda da var.
Hı hı.
Ne derler? Ha, evet galiba öyleydi.
Disleksi mi?
Harfleri falan karıştırıyor çocuk, okuyamıyor falan.
Hmm.
Ama ona böyle işte Amerikan'ın oynadığı bir filmdi. O ona öğretmenlik yapıyor. Güzel bir şeydi benim için.
Hmm.
Hollywood filmiydi. 30 Kasım'da bir tane daha film geldi. Aslında gidebilirdik. Gitmedik. Neden bir gün hep beraber aynı filmi izlemiyoruz? Çok güzel arka arkaya denk gelmişler. Neden izlemiyoruz? Yapabiliriz böyle şeyler.
Yani bu şey mi? Hani bir yerde buluşup hep birlikte filme gidelim mi? Yoksa hepimiz aynı anda bilgisayardan aynı açıp izleyelim mi?
Yani aynı filmi izlemiyoruz demiş.
Aynı film.
İkincisi gibi. Ama ilki de güzel olurdu.
Evet. Cinemax bize sponsor olsa ya da Beyoğlu Sineması bize salonu kapatsa.
İlki çok mümkün olmuyor ama
<laughs>
hemen yapalım böyle bir şey. Mantolu Edebiyat sizi özledik demiş. Yine aynı kişi. Biz de sizi özledik vallahi. Buradaki yorumları okumayı çok özlüyoruz ama son dönemde böyle çok aksıyor bizim video programlarımız ki dediğimiz gibi bir ayda bir video editledik.
Evet.
<laughs> Hayırlısı. Nasıl olacak bilemiyorum. Fransız edebiyatına ilgim var ama hangi yazarla ve hangi kitapla başlamam gerekiyor bilmiyorum. Sizce ya da sizin öneriniz nedir diye devam etmek istemiş sanırım Zehra. Instagram'ına izin vermemiş. Ama ben sorayım.
Tamam, teşekkür ediyorum. Ya ben işte bu yazara hangi kitapla başlamalıyım konusunda da bu konuda da hani işte bilmem ne edebiyata nasıl başlamalıyım? Ya çok net bir cevabı yok diye düşünüyorum. Ya da benim verdiğim cevap bana göre doğru olan şey oluyor. Sizinki size göre daha farklı olur. Hani şimdi bir yazarın ismini veririm, hiç beğenmezsiniz. Bence hani <laughs> nasıl yapayım ben bilmiyorum. Güncel yazarlara bakın, klasiklere bakın. Hani hangisi ilginizi çekiyorsa biraz da hani kendi yolunuzu çizmeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani nedense okurun kendi yolunu çizmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir yazar ya da bir alanda okumalara başlarken kendi zevklerinize, kendi o anda okumak istediğiniz şeye göre yolunuzu çizmenizi tavsiye ederim. Çünkü öbür türlüsü hani ben sonunda ucunu bucağını kestiremiyorum. Belki bir şey söyleyeyim nefret edersiniz belki. O yüzden bu konuda yardımcı olabileceğim bence.
Riske girmiyoruz.
Hiç riske girmiyoruz.
Okumadan olmaz 2018'de iyi ki yaptım dediğiniz bir şey demiş.
Ben bunu düşündüm bu arada. <laughs> Daha demin bakarken soru evet.
Gördün az önce.
Bir tanesi dergi yazıları. NASA dergisi yazıları. Diğeri kesinlikle oyunculuk okulu. Söyleşilerimiz.
Evet, benim de ilk söyleşilerimiz gelmişti aklıma.
Bir de belki bir gün videolarımız olabilir. Ben onları da seviyorum.
Evet, bir gün videolarımız güzel oluyor.
Bu sene başladı.
İlk yaptığınız dediğiniz bir şey. Böyle ben
Sen niye saymadın?
İyi ki yaptım dediğin şeyler.
Düşünüyorum.
Mezun olmak.
Evet.
<laughs> Bak onu yapsam herkes mezun olmak en baştaki cevabım. Diplomamı sonunda alabilmek.
Sonunda diplomayı alabilmek, evet. Ya aslında şöyle bir şey oldu. Mesela diplomayı aldıktan sonra şey dedim mesela diploma her türlü alınıyormuş ve iyi ki bu kadar gezmişim. Hani 2018 ya da öncesi için de en büyük iyi ki bu oldu.
Şahane valla.
Baldanberi en büyük iyikilerimizden biri, yani söyleşilerimiz bağlamında.
Ama o geçen sene. Geçen sene dediği için ben sadece onu dedim.
Yok. Yok, evet söyleşilerimiz için diyorum.
Yoksa tabii ki de söyleşiler, evet kesinlikle. Bullet Journal.
Bullet Journal serisi benim için iyi ki yaptım dediğim bir şey. Çünkü gerçekten 12 videoyu da peş peşe hani istisnasız böyle fire vermeden yayınladım ve yenisi de gelecek.
Evet.
Yani yeni yıl içinde güzel şeylerimiz var. Bir de babamla birlikte her sabah bir ara yürüyüşe kalkıp gidiyorduk. Bu benim 2018 hedeflerimin içerisindeydi.
Şahane.
Bunu gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Bir de hemen bir şey daha söylemek istiyorum. Kedilere ben normalde böyle <laughs> çok büyük şeyler, korkular besliyordum. Yani tüylere genel olarak besliyorum. Ama bu korkumu o kadar aştım ki şu anda şey modundayım. Hani böyle görüp dokunmak istiyorum. Yani bir dokunmayı da artık en sonunda denemek istiyorum.
<laughs>
Bu benim için çok büyük bir iyi ki artık olumlu düşünüyorum.
Şahane, bravo. Bir de yürüyüş dedin, spora başlamak.
Evet. <laughs> 2018 deyince aklınıza gelen ilk kitap ve ilk film. Of. Dur.
10 saat düşünürüz herhalde biz bunu.
Ama aklınıza gelen ilk diyor. Benim aklıma 2018 deyince ilk olarak Oruç Aruobalar geliyor böyle. Çünkü bayağı hayatın anlamına yönelik çok güzel şeyler aşıladılar bana. O yüzden kitap olarak onlar geliyor.
İleyle hani.
İle Hanni'deki işte.
Peki işte sen doğru 19'unu okudum. Şimdi aklıma Zeynep Kaçar'dan Kabuk geldi. Yazın okuyup çok sevdiğim kitaptı ama aynı zamanda şimdi <laughs> okudum hala bitiremediğim bir türlü ama çok sevdiğim, çok daha doğrusu severek ilerlediğim Tehlikeli Oyunlar var. Film olarak da
Benim aklıma Kıyıdaki Ev geldi. Birlikte, hatta aynı hafta birlikte farklı şehirlerde de olsa beraber izlemiştik.
gittik. Evet. Gidip. Evet.
Bir de işte biz bu yıl çok fazla tiyatroya da gittik.
Tiyatroya gittik.
Benim mesela oyunu aklıma direkt geliyor. Arzu Travma'yı güzeldi.
Arzu tamam.
Ki sen iki kere izledin.
Böyle gözyaşları da gördük üzerindeki dökülüyordu.
<laughs>
En özel izlediğimiz için.
En özlediğimiz için.
İle Tekindor Bey'e çok teşekkür ederim. Benim aklıma Ahlat Ağacı geldi film olarak. Oyun olarak da Balerin diyeceğim ben.
Tiyatro, senin bir şey söyleyeceğim. Az önceki soruya cevap olarak senin tiyatro vlogun da iyi ki olabilir bence. Çok güzeldi.
Çok iyi. Ben de çok severek çekmiştim.
Gerçekten güzeldi yani.
Ben de çok beğenmiştim.
Büyük maddi sponsorluklara halan sayesinde ihtiyaç duyduk ama.
Evet. <laughs>
Nil Meltem demiş ki sorum yok lakin kocaman öpücükler bırakıyorum size. Biz de seni kocaman öpüyoruz.
Ya.
Seni çok seviyoruz.
Evet.
En sevdiğiniz kafeler hangileri İstanbul'da demiş
<laughs> Çok büyük yaram var bununla ilgili.
Ece. Niye?
Terrakasa kapandı. Daha doğrusu devretti.
Aa, onlar o toplanmayı o yüzden yapıyor. Ben de dekorasyon değişikliği diyecekler.
Evet. Şimdi önden geçtim geçen hafta. Ya aynı duruyor.
O kadın orada değil.
Dekorasyon olarak ama o kadın orada değil, devretmişler.
Çok üzüldüm şu an.
Çok güzel oldu ama Beşiktaş'ın böyle çok sakin köşelerinden bir yerde orası. Kafe olarak var. Senin kafe kalmadı diyeceğim şimdi o kadar şey. Uzun süredir de ben kafeye gidip bir şeyler yapmıyorum. Bir ara böyle giderdim, kitap okurdum, şunu yapardım, bunu yapardım. Bir sürede onu da yapmıyorum. Evde kendi kendime takılıyorum. Onu yapmaya vaktim yok, ayrı mesele de.
Beraber nerelere gidiyoruz diye düşünüyorum.
Minoa'ya gidiyorduk da Minoa'da çok kalabalık oluyor genelde.
Evet ya, bilemedim.
Ben nereye gidiyoruz?
Vallahi açıkçası gittiğiniz zaman evet Starbucks'a gittiğimiz zaman Starbucks'a gidiyoruz.
Starbucks gidiyoruz.
Çünkü istediğimiz kadar oturabiliyoruz. Bir şey alma zorunda da değiliz.
Evet, anladım. Evet.
<laughs> Ve artık mezun ve işsiz bir insan <laughs> olduğum için böyle şeyler çok önemli.
Bunları düşünüyorum. Doğru.
Öznur'la nasıl tanıştınız demiş Berfin. Öznur Yıldırım olduğunu düşünüyorum buradaki Öznur'un.
Ben de öyle düşünüyorum.
Öznur'la bizim tanışıklığımız çok eskiye dayanıyor. Hatta ilk tanıştığımız döneme dayanıyor.
Evet.
Çünkü Öznur'la biz bir röportaj yapmıştık. 4,5 yıl
Herhalde oluyor Kübra bence de.
oluyor tabii. Tabii. 4,5 yıl önce falan tanışmıştık. İyiyiz Öznur'la ve çok sosyal medyaya yansıtmadığımız tatlı bir dostluğumuz var.
<laughs>
Hatta 2018 deyince bu arada yine aklıma şey geldi. Geçen yılın ya sonunda ya yılın başında. Sana dedim ya bugün bak Öznur'la fotoğraflarımızı buldum falan diye. Yani <laughs> fotoğrafları falan unutmuşuz ama aslında çok tatlı şeyler varmış.
Evet.
Kaç yaşındasınız diye bir soru gelmiş.
Soru.
Ben 25 yaşını bitireceğim Mart'ta.
Kaç?
Vallahi Mart'ta 25 bitiyor. 3 ay sonra. Yani artık 25 diyebilirim.
Bir dakika, bir dakika.
Üzülerek üzülerek.
Hayır, hayır.
Vallahi.
Ne 25 ya? Biz kaça giriyoruz?
2019'a <laughs> giriyoruz. Sen daha 23 diyebilirsin daha. Yeni girdin çünkü 23 sene. Ben de 24 diyeyim.
Ben okulda 22 diye geziyorum.
Hoş zaten. Yok o kadar da değil.
<laughs> 25 ne Kübra?
<laughs> Şey yani. <laughs> Ne kadar. Eskişehir Söylesi'ndeyiz. Herkes kendini tanıtıyor. Eren şey dedi. Merhaba ben Eren Nadir Akşamoğlu. 26 yaşındayım diyecektim ama 28 yaşındayım. Ona döndü. <laughs> 22 değilsin Gizem. Yok. Benim erkek kardeşim 22 yaşında değil. O bile 23'e giriyor.
Bir dakika, sen 25'i bitiriyor musun? Ben 24'üm o zaman.
Evet.
Evet.
Ama sen Ekim'de 24'ü bitireceksin yani. O yüzden 23'sün ya.
Bir dakika, bitirdiğin yaşı, girdiğin yaşın sen bunu
Girdiğin yaş söylemez, bitirdiğin yaş söylenir. Sen 23'te. Sen 23'ü yeni bitirdin ya. Gözünü seveyim.
20.
Sen 2019'da Ekim'e daha çok var Gizem. Bunu düşünme. <laughs> Biz niye böyle şeyler söylüyoruz?
Geleceği bak. Kaç yaşındasın sorusunun yanında geleceğe dair planlarınız neler demiş Umut.
Karardı şu anda çünkü.
<laughs> Şu an bütün gelecek kararı zaten. Geleceğe dair planlarımız baldanberi olarak mı, Gizem ve Kübra olarak mı bilemedim ama baldanberi olarak bu söyleşilere devam etmek istiyoruz. Öncelikle
Kısa vadeli düşünüyoruz biz.
<laughs> uzun vadeli düşünüyorum.
<laughs> Düşünemiyorum.
Uzun vadeli şey istiyorum.
Okulun bitmesini en kısa vadeli düşünüyorum.
Bir tane keşke ajansımız olsa mesela, daha çok şeyler yapsak, daha büyük işler olsa.
Ortaklaşa böyle bir şeyler olsa evet.
Mühendislik yapmak zorunda kalmasam mesela <laughs> baldanberi sayesinde her şeyimiz olsa.
Ben de işsizliğimle barışmak zorunda kalmasam.
Bunlar hayallerimiz oldu, plan değil. <laughs> Hayallerimize bahsettik. Planlara gelirsek de ben şu an İngilizce çalışıyorum. İnşallah iş başvuruları ekonomik kriz sebebiyle açılırsa bunlara başvurmayı planlıyorum.
Ben de okul bitirmeye çalışıyorum.
Mezun olmayı planlıyorsun.
<laughs> Mezun olmayı planlıyorum.
<laughs>
İşte ya dur ben kaldım orada.
Siz bir tanesiniz demiş yer altımdaydı. Altım.
Altın.
Karadeniz'e kayıyor şive.
Uy. Bacım. Abim ne şarj diyor? Ya. Hadi.
Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Bitti zaten. Sizi en çok mutsuz eden olay ya da yıldıran olay ne demiş?
Belirsizlik. İkimiz de belirsizlik.
Of evet ya, gerçekten nefret ediyorum.
Yıldırıyor.
Bak <laughs> gerçekten şu an sinirlendim. Gizem demiş ki okuduğunuz bölümü seçerken nasıl karar verdiniz? Sizi çok seviyorum. Benim çok ani oldu. Eskişehir olsun. İnadımdan zaten iki tercih yaptım. Anadolu Endüstri 1, Anadolu Malzeme 2 idi. İkinci tercihim geldi. Zaten 20.000 altımdaydı yani. Ben 50.000'deydim.
Hı.
O 70.
Şahane.
Üzücü.
Şahane ne ya? Demedim şahane.
Şahane tabii. <laughs> Diyebilirsin, hiç önemli değil. <laughs> Ömrüm yedi ama.
Orada o şey yapayım. Mesela geldikten ne yapacağım şey.
Tamam sen evet şey.
Ben de Fransız Lisesi'nde eğitim gördüğüm için tekrar Fransızca'ya devam etmek istiyordum. Çünkü hem dili çok seviyordum hem de edebiyatıyla ilgili daha fazla şey yapmak istiyordum. Severek ve isteyerek Fransız dili ve edebiyatı bölümünü tercih ettim.
Neden bu kadar tatlı ve enerjiksiniz demiş. Bunu söyleyen kişiyi ben bu arada tanıyorum.
Ha.
Evet, burada Ankara'da buluşmuştuk. Hacettepe'ye Sivas'tan böyle Farabi'yle gelmişti.
Uluslararası ilişkiler okuyan kız. O değil.
Uluslararası İlişkiler okuyan değil, İngilizce bölümü okuyan var.
Ha.
Teşekkür ederiz böyle düşüncen için.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Umarım bu arada videonun sonuna gelmiş olalım. Bu son soru. Biz böyle soruları son anda size paylaştık. O yüzden çok kısa bir süre içerisinde birikenlere cevap verebildik. Umarız beğenmişsinizdir videoyu.
Evet, umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bizi YouTube kanalımızdan ve Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.